Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, bizleri varlığından, birliğinden haberdar eden, bizlere en güzel nimeti olan hidayet nimetini bahşeden Rabbimiz Zülcelal vel Kemal Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam, her türlü ihtiram ve ikram, onun güzide Resulü, alemlere rahmet olarak gönderilen, insanlığın kurtuluş reçetesi vesilesi, hepimizin peygamberi, rehberi, önderi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın âlinin, ashabının üzerine olsun. Bugün inşallah Rabbim nasip ederse Kur'an ve sünnete göre dünya hayatının öneminden bahsedeceğim. Dünya hayatının amacı ne? Dünya hayatıyla alakalı, dünya ile alakalı Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bize nasıl bilgiler, beyanatlar, açıklamalar yapıyor? Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya hayatıyla alakalı bizlere ne gibi tavsiyeleri var? Dünya hayatıyla alakalı nasıl yol gösteriyor? Tavsiyeleri var, nasihatleri var. Onlardan bahsedeceğiz inşallah. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da Mülk Suresinde Bismillah اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Sadakallahul azim. Ölümü ve hayatı Cenab-ı Allah yarattı. Peki niçin şu dünya hayatını, şu alemi, yeryüzünü Rabbimiz yarattı? Peki niçin? Nedenini, sebebini, gayesini, amacını Rabbimiz bize ayet-i kerimenin devamında bildiriyor. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Amel bakımından, davranış bakımından, iş bakımından, fiil bakımından hanginiz daha güzel ameller yapacak? Hanginiz daha iyi insan olacak? Allah'ın razı olacağı en güzel insan kim olacak? İşte bunun için Allah Celle ve Ala Hazretleri yeryüzünü, alemi, yani dünyayı yarattığını bize bildiriyor.
Dünya hayatının bir gayesi, amacı var. Dünya hayatı imtihan için yaratıldı. İnsanoğlunun sınavı için yeryüzü halk edildi, yaratıldı. Yine başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاءَ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا لَاعِبِينَ. Biz göğü, yeryüzünü ve ikisi arasındakileri oyun, eğlence olsun diye yaratmadık buyuruyor. Demek ki dünya hayatı, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Allah bizlere dünya hayatı oyundur, eğlencedir, bir takım aldatıcı meta, mal, mülkten ibarettir. Malla, çocuklarla, mülkle, makamla, mansıpla vesaire övünmeden ibarettir buyuruyor. Dünya hayatı aldatıcıdır buyuruyor Cenab-ı Hak. Dünya hayatı, yani dünya ve içindekiler, dünya meşgalesi, dünya ile alakalı sizin işleriniz sizi Allah'ı anmaktan, Allah'a kulluktan, Allah'ı zikirden, Allah'a ibadetten aman ha alıkoymasın diye Cenab-ı Hak uyarıyor başka ayet-i kerimelerde de. Demek ki alemin, yeryüzünün, yani kısaca dünya hayatının yaratılış gayesi, dünyamızın yaratılışı oyun olsun diye, eğlence olsun diye yaratılmadı kardeşlerim. İmtihan için yaratıldı. Yani insanlar İslam'ı en güzel şekilde yaşayıp yaşatmak için Allah'ın adını, Allah'ın ismini, Allah'ın zikrini, Allah'ın adaletini yeryüzüne, aleme en güzel şekilde hakim kılabilmek için var olduk, yaratıldık. Yine başka ayet-i kerimede de Cenab-ı Allah Bismillah, ehasiben nasu en yutraku en yekulu amennâ ve hum la yuftenun. İnsanlar iman ettik demekle imtihan edilmeden, sınava tabi tutulmadan, imanlarının, inançlarının bedelini ödemeden, imanlarının tezahürünü göstermeden bırakılı verileceklerini mi zannediyorlar diyor Cenab-ı Hak. Yani imanlarının bedelini ödeyecekler. İmanlarının güzelliklerini gösterecek insanoğlu. İnancının gereğini yapacak. Yani sadece iman ettik, inandık demekle iş bitmiyor. İnandık dedikten sonra iş başlıyor. İnandık diyecek diyor Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de. Evet. Kul amentu billah sümmestakim.
İman ettik dedikten sonra da dosdoğru olacak. Amellerinde, davranışlarında, fiillerinde, konuşmalarında, yani hayatının her alanında, her anında, her safhasında kişi imanının güzelliğini, imanının semeresini, meyvesini gösterecek. Yani imanla birlikte biz buna ameli salih diyoruz. Yani kul hayatının her safhasında, her aşamasında, her evresinde Allah'ın ismini, Allah'ın adını en güzel şekilde hatırlayacak. Allah'ı unutmayacak. Allah'ın hükümlerini unutmayacak. Allah'ın ölçülerini, bizim için koymuş olduğu ölçülerini, kaidelerini unutmayacak. Dolayısıyla imanla birlikte ameli salihe sarılacak. Sınava tabi tutulmadan insanlar başıboş bırakılıverileceğini mi zannediyorlar diyor Cenab-ı Hak. Dünya hayatının değişik yönleri var. Bu yönlerden biraz bahsedelim. Birinci yönü, bu olumlu tabii, iyi. Dünya hayatı Allah'ın isimlerinin tecelli ettiği yerdir diyoruz. Yani Allah'ın en güzel isimleri var. Biz buna Esma-i Hüsna diyoruz. En güzel, en güzel isimler Allah'a aittir. Evet, yeryüzü, yani şu dünya hayatı, dünya arenası, alem, kainat, Cenab-ı Hakk'ın isimlerinin tecelli ettiği yer. Evet. Kainatta Allah'ın iki ayeti var diyoruz. Birincisi kevni ayet, diğeri kavli ayet diyoruz. Kevni ayet işte yeryüzü, alem, dünya, kainat, Allah'ın ayetleri, Allah'ın isimlerinin tecelli ettiği yer. İkinci ayette kavli ayet diyoruz. Allah'ın kelamı Kur'an-ı Azimüşşan. İkisi de gerçekten derinlemesine, gönülden samimi bir şekilde düşünüldüğü zaman, tefekkür edildiği zaman her ikisi de Allah'a ulaştırır. Her ikisi de kişiyi doğru yola, dost doğru yola, Kur'an'ın ifadesiyle, Cenab-ı Allah'ın ifadesiyle sırat-ı müstakime, en doğru yola, dost doğru yola iletir. Kainattaki ayetler de Allah'ın ayetleri. Yeryüzünde Allah'ın ayetlerini böyle ibretle, derslerle kullar bakacak, izleyecek, dersler çıkaracak. Yine Allah'ın kavli ayeti dediğimiz Kur'an-ı Azimüşşan da insanın huzuru, kurtuluşu, dünya hayatının amacının, gayesinin ne olduğunu bildirdi Allah'ın kelamı.
Evet, ikinci yönü diyoruz dünya hayatının ahiretle ilgili. Yani asıl hayat, gerçek hayat ahiret hayatıdır, ahiret hayatıdır diyoruz. Dünya hayatı bunun için önemli diyoruz. Yani ahiretimizi, ebedi hayatımızı kurtarabilmek için dünya hayatı önemli. Çünkü dünya ahiretin tarlasıdır buyuruluyor. Yani dünya hayatını biz ahiret için değerlendireceğiz. Ahiretimizi, ebedi hayatımızı, ebedi yurdumuzu, vatanımızı kurtarabilmek için dünya hayatı bu yönde önemli. Yani bu da iyi diyoruz. Güzel, olumlu. Yani bir Allah'ın ayetlerinin, Allah'ın isimlerinin tecelli ettiği yer dünya hayatı bu anlamda olumlu. İki, ahiretle ilgili ahiretimizi kurtarabilmek için dünya hayatı önemli. Üçüncü ise insanın nefsine hoş gelen yönü var. Allah dünya ve içindekileri cazip, çekici yarattık buyuruyor. Evet, bu anlamda dünya hayatı insanın nefsine hoş gelen şeylerle dolu. Bu anlamda Cenab-ı Allah bizlere şu ayeti kerimesini bildiriyor. Bismillah, i'lemu ennemel hayatud dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefahuru beynekum ve tekâthuru fil emvali vel evlad. Sadakallahul azim. Biliniz ki dünya hayatı bir oyun, eğlence, süs ve aranızda övünme ve mallar ve evlatlar, çocuklar konusunda çoklukla böyle meşgul olmadır buyuruyor. Demek ki dünya hayatı bu yönüyle nefsin böyle hoşuna giden işlerle dolu. İşte bu yönü Cenab-ı Allah uyarıyor. Bu yön tehlikeli. Bu yönüne aldanıp da Allah'ı Celle ve Ala Hazretlerini unutmayacağız. Allah uyarıyor. Yani dünyanın oyununa, eğlencesine, süsüne ve mallarla, mülklerle, makamlarla, evlat çokluğuyla övünerek dünya hayatını amaç gaye haline getirmeyin buyuruyor Cenab-ı Allah. Evet, önemli. Dünya hayatının aldatıcılığıyla alakalı bakınız Cenab-ı Hak Kehf suresinde de onlara iki adamın örneğini ver diyor. O adam iki kişiden bir tanesinin bağ bahçesi mükemmel, muhteşem. Üzüm bağları, ekinleri çok güzel.
Bol bol Cenab-ı Allah nimetlerini bahşediyor. Ama o Allah'ın bu nimetini inkar ediyor. Allah'ın bu bol bol vermiş olduğu bağ, bahçe, ürünler, ekinler vesaire kendisinin emeğiyle olduğunu söylüyor. Allah'a nankörlük yapıyor. O diğer arkadaş diyor ki bunlar Allah'ın sana lütfu değil mi diyor. Allah'a şükretmen gerekmiyor mu diyor. Evet, o da diyor ki evet, Allah'ın nimeti olduğunu unutuyor. Ben bu durumda bile diyor Allah'a ulaşsam yine Allah bana en güzelini verecek diyor. Ama diğer kişi diyor ki evet, Allah sana vermiş olduğu bu nimeti bir rüzgarla, bir fırtınayla yok etse diyor, ortadan kaldırsa sen ne yapacaksın diyor. Hakikaten de ayet-i kerimenin devamında bir fırtına, bir rüzgar, kasıp kavurucu, yakıcı o fırtına geliyor. O güzelim bağ bahçelerini, çardağını yerle bir ediyor. İşte o zaman o kişi anlıyor. Maşallah, yani bunlar Allah'ın lütfu, Allah'ın nimeti olduğunu söylemen gerekmez miydi diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dünya hayatıyla alakalı tavsiyelerine bakalım kardeşlerim. Ya Resulallah diye başlayan hadis-i şerifte Sehl bin Sa'd radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah Efendimiz'e bir adam geldi. Ya Resulallah, delleni ala amelin izâ amiltuhu ahabbeni Allah ve ahabbeni nas. Ey Allah'ın Resulü, bana öyle bir amel söyle ki onu yaptığım zaman beni Allah da sevsin, insanlar da sevsin. Evet, bunun üzerinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İzhed fi dünya yuhibbekallah vezhed fi ma inden nas yuhibbeken nas. Sadaka Resulullah. Dünyadan evet ümidini kes, el eteğini kes, dünya ile alakalı kalbini meşgul etme, dünya içindekileri terk et, Allah seni sevsin, insanların elindekinden de ümidini kes, onlarla alakalı kalbini meşgul etme, insanlar seni sevsin buyuruyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yakında milletler yemek yiyenlerin sofralarına insanları çağırdığı gibi sizleri ortadan kaldırabilmek için insanları size zarar vermek için davet edecekler diyor. Sahabiler, ya Resulallah, o zaman Müslümanların sayısı Az mı çok mu diye sorduklarında hayır, Müslümanların sayısı çok fazla olmasına rağmen rüzgarın önündeki çerçöp gibi olacaklar diyor. Evet, bir de vehn hastalığı olacak diyor. Vehn nedir ya Resulallah diye sorduklarında Peygamberimiz hubbü dünya ve kerahiyetül mevt buyuruyor. Vehin hastalığı dünya sevgisi, dünyaya meyletme, dünyanın o muhabbetini, dünya içindekilerinin meşgalesini insanların kalbine yerleştirmesi ve ölümü kötü görmek diyor. İbn Mesud radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah'ın yanına girmiştim. Hasırın o izi mübarek sırtına çıkmış. Ya Resulallah, şu hasırın üzerine bir yaygı sersek de sırtına o hasırın izi çıkmasa dedik diyor. Resulullah Efendimiz dünya ne biz ne dedi diyor. Biz diyor dünyadaki hayatımız bir yolcunun ağacın gölgesinde oturup bir süre dinlenip sonra da yoluna devam eden kimse gibidir buyuruyorlar. İşte dünya hayatı bizim için böyle olması gerekiyor. Dünya hayatının gelip geçiciliği, faniliği bizim zihnimizden hiç çıkmaması gerekiyor. Dünya hayatının gayesinin Cenab-ı Allah'ın rızasını kazanmak, Cenab-ı Allah'ın muhabbetini celbetmek, Cenab-ı Allah'ın adını, adaletini yeryüzüne, kainata hakim kılabilmek için var olduğumuzu hiç unutmamamız gerekiyor. Cenab-ı Hak bizleri dünya hayatını en güzel şekilde değerlendirip ahiretini kazanan kullarından eylesin inşallah. Rabbim bizleri dünya hayatında en güzel şekilde kendisinin rızasını, hoşnutluğunu, muhabbetini kazanıp iman-ı kamille ruhunu teslim edenlerden eylesin inşallah.